İstanbul'un fethi yakındı. Ancak Sultan Mehmet Bizans'a son bir şans daha vermek istiyordu. Ne var ki sıradan elçilerin sözü dinlenmemişti. Bu yüzden tarihin görmediği türden elçiler yaratıldı. Yapay zeka ile donatılmış, demirden iradeye sahip demir elçiler. Gün doğarken demir elçiler surlara doğru yola çıktı. Üzerlerinde sultanın son fermanı vardı. Surların önünde durdular. Ne canlıydılar ne de cansız. Sadece sultanın iradesini taşıyan demirden suretler. Ferman sessizce uzatıldı. İçinde teslimiyetin şartları ve barışın son çağrısı yazılıydı.
Good game, boys.
Şimdi Bizans'ın cevabı beklenecekti. Demir elçiler sultanın son sözünü taşımışlardı. Gerisi tarihin akışına kalmıştı.